Şimdi arkadaşlar Yunus balığına suyun içinden görüntü almaya çalışacağım. Bakalım ki güzel bir görüntü olacak mı? Neredesiniz la, gelin bakalım. Gel, çağırıyorum. Gel buli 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 gel. Gel bakalım. Koş ulan koş çabuk, haydi işim gücüm var, sizden uğraşamam ben. Al bakayım, ha gel. Ha gel. Evet. Al bakayım. La aldım herhalde, aldım. Herhalde aldım görüntüyü. Herhalde görüntüyü aldım. Dur bakalım. Bir tane daha yapalım, bir tane daha yapalım. Balıklar. Hadi. Bir görüntü daha alalım bakalım. Gel. Al bakalım. Evet. Ulan ne güzeldi lan, çok güzeldi ya. <laughs> Bu arada ağdan gelen balıklar. Oo, aferin sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyun içinden yunuslara görüntü aldım. Çok merak ediyorum, bir an önce aldıysa da ben de baksam nasıl diye. Al bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yunuslara sabah kahvaltısı yaptırıyorum. Mezgit var, barbun var, hamsi var, tirsi var. Gelin bakalım. Gelin buraya, toplanın bakalım, gel. Evet, al bakalım oğlum. Bu senin. Gel bakalım. Aferin sana. Bravo size gençler. İşiniz Almanya'dan iyi, benden iyisiniz. Ben o kadar uğraşıyorum, kimse bana hazır balık vermiyor. Bak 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 bak, geliyor bak. Bak. Asa. Bu sefer seni kandırdım sana. Küçük bir hamsi vereceğim. Al bakalım. Küçük bir hamsi. Aferin sana. Mezgit var ya, mezgit candır can. Ha buraya bak ya.
Dizildi mübarek, dizildi. Rastgele olsun herkese, rastgele.